Gönlün Kaf kadar heybetli. Aradım esrarını yönümü bulmak için. Dengelere dayandım. Hem zehirsin hem panzehir. Sende buldum belamı. Çıktığın merdiveni santim oynatamazsın. Aşiyansın aşiyan, menzilden sapamazsın. Kumru sürüsü görsen de kanadı çırpamazsın. Serap olursun çölünde, yutkunur tadamazsın. Kıblen pusuda bekler, beni unutamazsın. Dalların hatrı var, yuvayı bozamazsın. Unuturum diyorsun, zerre unutamazsın. Tövben mıh gibi dudakta, bir milim yırtamazsın. Kar yağmaz dağlarına, tuzla sınanamazsın. Bu ateşin dumanı yok, karalar bağlamazsın. Dokunamazsın sinene, ah edip vuramazsın. Doruklara, zirvelere heyelan katamazsın. Unutamazsın diyorum, zerre unutamazsın. Ruhuna pervane olup mum olan bu şuleyi, kül olmadan yüreğimden kopart, kopartamazsın. Zindanlarınla sınayıp korkut, korkutamazsın. Aynamda suretim var, gizlice bakıyorsun. Yansıyorum ahlarımla, gölgemden kaçamazsın. Unuturum diyorsun, asla unutamazsın. Gökleri parçalayıp yararak yürüsen de, ay ışığı çemberini sivri okla delsen de, gönlümün duvarını balyozla parçalasan, dökülen her sıvadan beni sıyıramazsın.
Toz ederim diyorsan küreklere doldurup, nefesteki zerreciği bak bilmeden yutarsın. Sırtında yüküm kalır, inan taşıyamazsın. Unuturum diyorsun, inan unutamazsın. Bende gonca güllerin yedi veren sabrı var. Şavkımın ışığını ebediyen yakmışım. Beni yaprağa dökülen dallardan sayamazsın. Unuturum diyorsun, inan unutamazsın, unutamazsın. Sığmam hiçbir bedene, sürüklenme boş yere. Gözyaşım yanağında çoktan yolunu çizmiş. Süzülen damlalarım dinleniyor gamzende. Nefesinde tütüyorum, üfleyip kaçamazsın. Şekil vermen, inşa etmen, yıkıp bozman tutarsız. Yüreğinin inşasına ruhsat alman imkansız. Korkum da senden korkar, irşat etmen imkansız. İkrarının beli bükülür, sözler dudakta dilsiz. Gel hüznümü taşırma, kabukları kaşıma. Bendini başıma yıkıp ırmağını taşırma. Unutamazsın diyorum, unutamazsın. Hayret edip şaşırma. Pişmanlığın geç kalır, kızgın lavlar harlanır. Yanar dağlarda patlar da eriyip akamazsın. Unuturum diyerek büyük lokma yutarsın. Ben cemreyim gönlüne, ezelde ve ebedde. Sakraçtaki zamanların ipini kıramazsın. Durduramazsın dünyayı tersine çevirerek. Unuturum diyorsun, zerre unutamazsın. Unuturum diyorsun, hayır unutamazsın. Beni unutamazsın, unutamazsın, unutamazsın. Belgin Şimşek.